Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın güzide torunu Hazreti Hasan'dan rivayet edilen ve Şafiler olarak her sabah namazında okuduğumuz Allahümme hdini fîmen hedeyt kunutu eksiksiz bir şekilde, güzel bir şekilde ezberlenmelidir. Bir kimse bu kunuta bir defa başlamışsa sonuna kadar bunu güzel bir şekilde okumalıdır. Eğer kunut içerisindeki bir harfi başka bir harf ile değiştirirse veya bir cümleyi, bir kelimeyi alternatif farklı bir kelime ile değiştirirse bu kimse namazın sonunda sehiv secdesi yapar. Ancak bir kimse dese ki ben bu kunutu okumuyorum. Zaten kunut bir dua, bir sena, bir de Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a salat ve selam getirmekten ibarettir. Mesela bir kimse dese ki ben şu şekilde bir kunutta bulunmak istiyorum. Allahümme gfirli ya gafur. Ey gafur olan Allah'ım beni bağışla. Sonrasında da salat getirirse kunut ile ilgili vazifesini, görevini yerine getirmiş olur. Herhangi bir sehiv secdesine de gerek olmayacaktır. Ancak Hz. Hasan'dan rivayet edilen kunuta bir defa başlanmışsa sonuna kadar bunu götürmek gerekir ve herhangi bir cümlesiyle, herhangi bir kelimesiyle oynamamak gerekir. Velhamdülillahi Rabbil alemin.